Az nüfus, az tesis ama çok başarı. İskandinav takımları son dönemde Avrupa'da yükseliş halinde. Bunun sebebi ise doğru yatırım ve sabretmekten geçmekte. Geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray, Manchester United ve Bayern Münih'in olduğu grupta en zayıf halka olarak görülen Kopenhag, gruptan ikinci olarak çıkıp son 16 turunda Manchester City'ye elenmişti. Norveç temsilcisi Bodo Glimt de saygıyı hak edenlerden. Nüfusu 50 bin. Takımının maaş bütçesi 20 milyon euro ve 2018'den beri takımın başında olan teknik direktörleri Knutsen'in maaşı ise 950 bin euro. Norveç ekibi bu kısıtlı bütçeyle Avrupa'da son 4 sezonda 2 son 16 tur, bir çeyrek final ve bir de yarı final gördüler. Belki de bu sezon tarihlerinde ilk kez kupayı kazanacaklar. İsveç temsilcisi Djurgården da diğerleri gibi düşük bütçeyle bu sezon Konferans Ligi'nde yarı finale yükseldiler. İskandinav ülkelerinin nüfusu günümüzde 15 milyonu aşkın nüfusa sahip İstanbul takımlarından daha başarılı ve borçsuz. Üç büyüklerimiz ise 2017 yılından beri Avrupa'da çeyrek final yüzü göremedi.